Güncel gelişmeleri kendi alanınız üzerinden nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bir tarafımız umut var hala, bir tarafımız işte çeşitli sıkıntılar içinde.
Hı hı. Evet.
Bu meseleleri siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani tarihe baktığımız zaman günümüzün olanaklarına daha fazla kötü ve daha fazla iyi içeriğe daha çabuk ulaşabildiğimiz bir teknoloji çağındayız. İkisinden birine çok çabuk kapılmak mümkün.
Hı hı.
İnfodemi deniliyor, bir bilgi çağı ama burada yanlış bilgiler de akabiliyor. O yüzden medya ve sosyal medyanın, dijital platformların bizleri hızlı bilgilendirme, örgütleme, birlikte hareket etme, boykot etme ya da olumlu anlamda bir güç birliği yapma, yasalara müdahale olabilir, bu politikaya müdahale olabilir, İşte bir suçlunun cezalandırılması için bir kamu oyu baskısı oluşturmak olabilir.
Hı hı.
Böyle yönleri olabildiği gibi umutsuzluğa, karamsarlığa sevk eden bir tarafı da olabilir.
Hı hı.
Ben her şeye rağmen umudu üretmemiz, çoğaltmamız ve yaymamız gerektiğini düşünenlerdenim ama bunu şuursuzca hiç kötü bir şey yokmuş ve başımız darda değilmiş gibi bir aymazlıkla değil de olumsuzun ve kötünün de farkında olarak ama kontrol edebileceğimiz değişkenlere odaklanarak ve bunun için mücadele ederek ve dayanışma ruhunu, umudu yaygınlaştırarak mücadele edebileceğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Buna inanan biriyim.
Hı hı.
Ama tabii ki zaman zaman tükendiğimiz, ben kendi adıma konuşayım, tükendiğim, yorulduğum, hiçbir şey yapmak istemediğim, bir şey paylaşmak istemediğim, geri çekilmek istediğim dönemler olabiliyor. Bunların da çok anlaşılır olduğunu, bir güç toplamak gerektiğini hep söylüyorum. Bu bir bayrak yarışı, bir dayanışma gibi. Bir tek kişiden ne olur dememeliyiz. Evet, tek bir kişinin oyu, tek bir kişinin kararı çok önemli ama tek başımıza her şeye de yetemeyiz. Bu büyük bir kalabalık olduğumuzu ve insanlık tarihinde medeniyetin gelmesiyle birçok şeyin kazanımın, hak kazanımının elde edildiğini, çabayla ve girişkenlikle ve direngenlikle bunların olduğunu hatırlamak, bazen işte nereden nereye geldiğimizi görmek de umudu besleyebiliyor.
Hı hı.
Çok güzel şeyler de oluyor ama adaletin yerini bulması, birçok konuda insanların istihdamı, eğitimi, birçok temel hakları, hayvan hakları, birçok konuda gerçekten hak kayıplarının olduğu ve bunların gözümüzün önünde bazen de engel olamadığımız bir şekilde gerçekleştiği bir dünya düzeninde yaşıyoruz.
Hı hı.
Bunlarla mücadele etmeye devam edeceğiz.
Hı hı.
Çaresiz hissedebiliriz. Bu çok doğal bir duygu. O çaresizlik hissinden çare üretiyoruz zaten.
Hı hı.
Neler yapabileceğimizi buluyoruz. Yani kötü vazgeçmiyor, iyi de vazgeçmemeli.
Hı hı.